Bordo Maviler Türkiye Kupası'nı müzesine götürmeye hedefliyor. Kötü sezonu kupayla kapatmak istiyor. İşte iki teknik adam beraber geliyorlar. Abdullah Avcı ve Tolunay Kafkas. Trabzonspor forması giymişti Tolunay Kafkas. Daha önce on beş finalde dokuz kez Ziraat Türkiye Kupası'nda mutlu sona ulaştı Trabzonspor. Son kupa sevincini iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda yaşadı. İlk düdük VavaCars Fatih Karagümrük Trabzonspor mücadelesi başladı. Faul beklentisi oyun devam ediyor. Hücuma çıktı şimdi. VavaCars Fatih Karagümrük uzaktan bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Güven hemen kullandı taç atışını. VavaCars Fatih Karagümrük bu defa etkili geldi. Ceza alanına gönderilen top, şut dışarıya Güven. Eysseric ceza alanına gönderdi. Kafa vuruşu, top dışarıya gitti. Bu kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Uğurcan. Altı futbolcu Trabzonspor'da ceza alanı içerisinde Visca kullandı korneri, ceza alanı gönderdi Onuachu. Ceza alanına çıktı, dışına çıktı top. Şimdi Mendy bir kez daha ceza alanı gönderdi. Visca vurdu dışarıya. Edin Visca. Sıyrıldı rakibinden Edin Visca yaptı ortasını. Emre çıktı, sekti top. Emre orada, Emir var. Eysseric yine o bölgede baskı yapıyor. Eysseric top kendisinde kaldı. Şimdi pasını verdi. Uzaktan bir vuruş Mendes dışarıya. İşte burada Eysseric topa sahip oldu. Sonrasında pası Visca ve ilk yarıyı bitiren düdük geliyor Cihan Aydın'dan. Tamam işaretini aldı. Cihan Aydın'ın düdüğü, ikinci yarı başlıyor. Milli takımlar teknik direktörü Montella da tribünlerde karşılaşmayı izliyor. Ekranlarınıza yansıdı. Şimdi Fontas, yerden pası, Bardi, Eren. Bir kez daha Fontas topla buluştu. Orta şansı. Fontas yaptı ortasını. Edin Visca dışarıya. Onuachu. Onuachu. Güvenden sıyrıldı Onuachu. Visca'yı topla buluşturdu. Edin Visca. Hızlı bir top attı. O topa yetişti. Sonrasında vurdu. Top out'a gitti. Edin Visca.
Bardi. Şimdi Visca. Yerden pası Mönye ceza alanına gönderdi. Onuachu top ağlarda gol! Trabzonspor'un golcüsü yine attı golünü. Onuachu attı. Dakika elli dört. Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor VavaCars Fatih Karagümrük karşısında. üç ikinin rövanşında Trabzonspor golü buluyor. İşte Trabzonspor'un golü. Böyle geldi gol. Bir kez daha izliyoruz. Onuachu, o bir golcü yine atıyor golünü. Nefis bir pas ve Onuachu'nun bitirici vuruşu. İkinci yarıda golü bulan taraf Trabzonspor oluyor. İlk yarı sıfır sıfır bitmişti. Onuachu fileleri havalandırdı. Sonrasında taraftarına koştu. İşte V A R merkezinden gelen görüntü. Güven göğsüyle indirdi Eysseric. Denswil yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Onuachu da rakip yer alanda yerde. Cihan Aydın bekleyin dedi. Oyuna girmek için hazırlık yapıyorlar. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Onuachu golünü attı, sakatlandı. Oyunu terk ediyor. Umut Bozok oyuna girecek. Rakip yer alana gönderdi. Bir kaleciden diğerine. İlginç bir an üst ağlardan dışarıya. İşte Uğurcan az önce bu atışı kullandı. O top sekti. Emre Bilgin. Top üst ağlarda. Emir. Top Trabzonspor'da kaldı. Trabzonspor ikinci golü alıyor. Ceza alanı tehlike. Gol pozisyonu, top ağlarda gol! iki sıfır oldu. Trabzonspor Fontas'ta ikinci golü buluyor. Dakika altmış dokuz. Bordo Mavili taraftarlar bir kez daha seviniyor. Trabzonspor'un ikinci golü. Enis Bardi'nin asisti. Fontas'ın golü. Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nda finale doğru bir adım daha atıyor. üç ikinin rövanşında şimdi iki sıfır önde Trabzonspor. Nazım Sangare'nin olduğu bölgeye Nazım kafayı vurdu. Emre Mor. Emre. Nazım Sangare. Orta şansı. Yaptı ortasını. Marco. Top dışarıya gitti.
Ev sahibi takım Marcao'yla gole çok yaklaştı. Farklı açılardan pozisyon ekranlarınıza geliyor. Direğin yanından dışarıya gitti. Üçüncü korneri Trabzonspor'un köşe vuruşu kullanıldı. Fontas kafayla müdahale. Karar penaltı. Penaltının oluşumu ekranlarınızda. Bir kez daha izliyoruz. Can Keleş'in orada elle müdahalesi. Umut topun başında. İşaret geldi. Umut Bozok top ağlarda gol! Umut attı, üç sıfır oldu. Dakika yetmiş dört. Umut Bozok da skoru üç sıfır yapıyor. Trabzonspor VavaCars Fatih Karagümrük karşısında. Penaltı vuruşu arda arda ekranlara geliyor. Umut Bozok topu ağlarla böyle buluşturuyor. Trabzonspor üç ikinin rövanşında skoru üç sıfır yapıyor. İşte Umut Bozok fileleri böyle havalandırıyor. Vişçe'ye doğru. Vişçe çok hızlı. Vişçe topla buluştu. Rakibini ekart etti. Cezaları girdi Edin Vişçe. Şimdi çıkardı. Gelişine bir vuruş. Harika bir gol. dört sıfır. Dördüncü gol geliyor Trabzonspor'dan. Umut Bozok bir kez daha fileleri havalandırıyor. üç ikinin rövanşında skor dört sıfır oldu ama Edin Visca'nın çabası alkışa değer. Harika bir vuruş Umut Bozok'tan. İşte Visca'nın asisti, Umut Bozok'un golü. Bu da bir başka açı. Müthiş bir gol. Umut Bozok fileleri havalandıran isim oluyor. İşte Trabzonspor taraftarı adeta Papara Park gibi Olimpiyat Stadı bordo mavi tezahüratları eşliğinde. Mendy ve son düdük geliyor. Trabzonspor finalde. dört sıfır kazanıyor Trabzonspor. üç ikinin rövanşı da dört sıfırla turlayan taraf oluyor Trabzonspor. yirmi üç Mayıs'ta Beşiktaş'la finalde karşı karşıya gelecek. Bordo Maviller Ziraat Türkiye Kupası finalinde.